Merhaba, ben Safa Aslan. Yeni bilgilerle birlikteyiz. Videonun başında önemli bilgileri verelim. Antrenör lisans kursları için başvurular açıldı. iki bin yirmi beş yirmi altı yılı içerisinde yapılacak T F F Gönüllü Liderlik, UEFA C Lisans, Uefa B Lisans ve Uefa A Lisans antrenör kursları için başvuru sistemi açıldı. otuz bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar başvurular devam edecek ve daha sonra başvurular kapanacak. Puan tablosuna göre, puan durumuna göre çağrılacak, e, antrenörler, adaylar çağrılacak veya puanı yetmeyenler, olmayanlar çağrılmayacak. Ee, bununla ilgili yorumlarda çok fazla soru oluyor. Şöyle oluyor, haklı da olarak oluyor. Ee, hocam benim puanım şu kadar, ben, e, kaç puan almam lazım çağrılmak için gibi sorular oluyor. Buradan da yapalım onun açıklamasını. Çan eğrisi muhabbetine benziyor. Ee, sizle beraber başvuru yapan kişilerin sayısına bakıyorlar. Onların arasında eğer sizin puanınız eşdeğerse veya onlardan iyiyse sizi çağırıyorlar. Değilse daha sonraki eşdeğer olacak puan başvuru sayısına göre, sıralamasına göre sizi çağırıyorlar. Ee, bu peki başvuru yaptık. Ondan sonraki başvuruyu tekrar açtılar, bekleyecek miyim? Hayır, beklemeyeceksin. Tekrar başvuru açıldığında tekrar tekrar başvuru yapman gerekecek. Çünkü e, bu sürekli altta sıra sistemi yok. Sen başvurunu yaptın, daha sonra çağrılmadın. Tekrar başvuru açıldığında tekrar başvuru yapıp yine o dönem için beklemen gerekecek deyip geçelim, geçmeyelim. Şöyle bir şey var. Bir de arkadaşlarımın ricası var. Bizim, e, izlenme ve yorum sayısına göre abone sayımız çok düşük. Ben de bunu sevmiyorum. Sağa sola ya da arkadaşlarım hani takip edin bilmem ne pek, e, yapmak istemiyorum ama bunu çok söylüyorlar. Ne yazık ki yapmamız gerekiyor. Aslında bana da şöyle mantıklı geliyor. Birçok saçma sapan videoların abone sayısı var ve onların bir gücü var. E, dolayısıyla biz de burada bilgiler, güzel bilgiler vermeye çalışıyoruz. Abone sayımız, gücümüz olursa daha çok kişiye bu bilgileri daha hızlı ulaştıracağımıza inanıyorum. Hatta belki o duruma göre, eğer büyütebilirsek bu işi, yani abone sayısını, o zaman belki röportajlar falan da gelir. Üstadlarla veya işte bu işi yapan amatördeki yıllarını vermiş veya yeni başlamış insanlarla röportaj videoları da olabilir diyelim ve burayı geçelim. Şimdi gelelim bizim konumuza. Bizim konumuz bugün, e, ben de şu lisans var, hangi işi yapabilirim veya işte ben de şu lisansa geçtim ama hangi kategorilerde çalışabilirim gibi sorular oluyor. Bu soru aslında benim de çok dikkatimi çekiyordu. Yani ben de araştırıyordum. Bayağı bir zaman harcadım. Daha sonra buldum. Şimdi bu bilgiyi de sizlerle de paylaşayım. Konumuz antrenörlerin statüsü ve çalışma esasları talimatı aslında.
Ben de UEFA C lisansı var. UEFA C lisansı şu anda ben de sizler gibi başvurumu yaptım. UEFA B lisansı için başvuru yaptım. Ben de bekleyeceğim. Ne çıkacak göreceğiz. Puanımız yeterse çağrılacağız. Puanımız yetmezse çağrılmayacak. Bir sonraki başvuruya kadar puan toplamaya çalışacağız. Olayımız bu. Şimdi e, en alt, eğer bu işin en altına dönecek olursak en alt lisansı T F F Grassroots C lisansı olarak kabul edersek ve en alt ligde de amatör ligde mücadele eden takımlara bakarsak oradan başlayalım. Süper Lig'e doğru gidelim. Hangi lisansla ne iş yapabiliriz? Şimdi sıralamada T F F Grassroots C dedik en altta. Onun üstünde artık UEFA C lisansı var. UEFA C lisansının üstünde UEFA B lisansı var. UEFA B lisansının üstünde UEFA A, daha sonra Elite A ve daha sonra Pro lisansı olarak sıralandırabiliriz. Şimdi biz en alttaki lisansla başlıyoruz. T F F Grassroots C lisansımız var ve hangi liglerde çalışabiliriz? Bir kere eğer T F F Grassroots C lisansınız varsa amatör ligde mücadele eden bütün takımlarda çalışabilirsiniz. Tabii şu, bundan şundan bahsediyorum. Amatör lig, yani birinci amatör, ikinci amatör lig ve süper amatör ligdeki bütün takımlarda T F F C lisansıyla A takımın teknik sorumluluğunu da yapabilirsiniz. Ve takım antrenörü takım antrenörlüğü de yapabilirsiniz ve tüm yaş gruplarında da direkt çalışabilirsiniz. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. T F F Grassroots C'miz var. Peki bölgesel amatör ligde ne yapabiliriz? Bölgesel amatör ligde bu lisansla siz teknik sorumlu olamazsınız. A takımın teknik sorumlusu olamazsınız. Ama bu lisansla siz takım antrenörü, A takımın takım antrenörü olabilirsiniz. Veya tüm yaş gruplarında yine bir kısıtlamanız yok. Yine bölgesel amatör de olsa tüm yaş gruplarında çalışabiliyorsunuz. Peki geçtik. Üçüncü ligde bu lisansla ne yapabiliriz? Bu lisansla hiçbir şey yapamayız. UEFA C lisansının gerekliliklerine geçiyoruz artık. O yüzden burada konuyu UEFA C'ye döndürelim. Şimdi T F F Grassroots C ile ilgili olayı anladık. UEFA C'ye geçiyoruz. UEFA C lisansımız var. Tabii ki şunun bilgisini vereyim. Bir üstteki lisans alttaki lisansın hepsini karşılıyor. Yani siz tekrar hepsini saymayacağım. Onları zaten kapsadığı için geçiyorum. UEFA C lisansımız var. Biz UEFA C lisansıyla ne yapabiliyoruz? UEFA C lisansıyla biz tekrar bölgesel amatör ligde teknik sorumlu olabiliyor muyuz? Hayır. Yine teknik sorumlu olamıyoruz. Yine aynı T F F C'deki geçerli olan hepsi orada da geçerli. Üçüncü lige geçtik. Üçüncü ligde UEFA C ile çalışabilir miyiz? Evet, çalışabilirsiniz. Hatta Süper Lig dahil bütün takımlarda, bütün liglerde çalışabilirsiniz. Ne iş yapabiliriz? Ne iş yapabildiğimizde Şöyle söyleyelim, bir kere profesyonel takımlarında çalışamazsınız. UEFA C'nin yani A takımında çalışamazsınız ama UEFA C ile gelişim, gençlik gelişim programlarında yani alt yaş gruplarında çalışabilirsiniz. Nedir bu? Şimdi teknik sorumluluk var, takım antrenörlüğü var. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine de yorumlara yazıp sorarsanız oradan cevap veririm. Tabii abone misiniz diye bakacağım. <laughs> Ondan sonra cevap vereceğim. Şakası bir yana devam ediyorum. Bunlarla ilgili sorunuz olduğunda yorumlarda yazarsınız. UEFA C lisansıyla biz U altı ve U on iki yaş gruplarında teknik sorumlu olabiliyoruz ve aynı kategoride takım antrenörlüğü de yapabiliyoruz. Onun dışında ne yaparız? U on altı ve e, çok özür diliyorum, U on üç ve U on beş yaş grubunda da takım antrenörlüğü yaparız. Teknik sorumlu olamayız ama takım antrenörü olabiliriz. Peki İkinci ligde çalışabilir miyiz? Evet, yine aynı şekilde ikinci ligde de çalışabiliyoruz. A takımında, profesyonel takımında herhangi bir şey yapamıyoruz ama gençlik gelişim programında alt yaş gruplarında yine U on altı ve U on iki yaş grubunun teknik sorumlusu da olabiliyoruz. Takım antrenörü de olabiliyoruz. Onun dışında UEFA e, C lisansıyla U on üç, U on beş yaş grubunda da takım antrenörlüğü yapabiliyoruz. E, hocam e, peki geçtik birinci lige. Birinci ligde ne yapabiliyoruz? Birinci ligde de yine aynı şekilde e, U altı ve U on iki yaş grubunun teknik sorumlusu da olabiliyorsun. Aynı zamanda takım antrenörü. U on üç, U on beş yaş grubunda da takım antrenörü olabiliyorsun. Süper Lig'de nasıl durum? Süper Lig'de değişiklik var mı? Hayır, Süper Lig'de de değişiklik yok. Yine aynı şekilde U altı, U on iki yaş grubunun teknik sorumluluğu ve takım antrenörlüğü, U on üç, U on beş yaş grubunun da takım antrenörü olabiliyoruz. Geçtik artık bir sonraki lisansımıza. Biz UEFA C'yi de artık kursa katıldık. UEFA B aldık. UEFA B aldıktan sonra nerede çalışabiliyoruz? Zaten en alt ligi artık söylemiyorum ama ne vardı yapamadığımız bölgesel amatör lig takımının teknik sorumlusu vardı. Bunu yapamıyorduk. Artık UEFA B lisansımız varsa bölgesel amatör ligde de mücadele edilen bütün takımlarda siz direkt baş adam teknik sorumlu olabiliyorsunuz. Onun dışında geçtik. Peki e, üçüncü ligde çalışır mı bu lisansla? Evet, üçüncü ligde de e, takımın başı teknik sorumlusu olamazsınız ama takım antrenörü A takımından bahsediyorum, olabilirsiniz. Onun dışında ne yapabiliriz? UEFA B lisansıyla yine alt yaş gruplarında çalışabiliriz. Bu sefer ne yapabiliyoruz? U on beşin, U on dördün, U on üçün direkt teknik sorumlusu olabiliyoruz. U on altı ile U on dokuz yaş grubundaysa takım antrenörlüğü yapabiliyoruz bu lisansla. Peki geçtik bir üst ligde, yani ikinci ligde ne yapabiliyoruz UEFA B lisansıyla? Yine profesyonel takımın, A takımın takım antrenörlüğünü yapabiliyoruz. Daha sonrasında U on beş, U on dört, U on üçün teknik sorumlusu olabiliyoruz. U on altı, U on dokuz yaş grubunda da takım antrenörlüğü yapabiliyoruz bu lisansla. E geçtik ikinci ligden Üçüncü lige geçtik. Üçüncü ligde A takımda çalışabiliyor. Çok özür diliyorum. Birinci lige geçtik. Birinci lig takımlarında artık UEFA B lisansıyla A takımda çalışamıyorsunuz. Tabii bu arada kaleci, UEFA Kaleci B'den falan bahsetmiyorum. Konumuz karışmasın. Bizim olayımız ya teknik sorumluluk ya takım antrenörlüğünde ne yapabiliyoruz? Onlardan bahsediyorum. Sizin yine kafanızda şey olursa kaleci antrenörlüğü, atletik performans, işte ne bileyim gençlik gelişim program teknik sorumlusu falan bu gibi sorular olursa yorumda belirtirsiniz. Ona göre de bilgimiz dahilinde cevap veririz. Daha sonra birinci ligde e, bizde UEFA B var. Evet, A takımda, profesyonel takımında çalışamadık. Peki alt yaş gruplarında ne yapabiliyoruz? Yine U on beşin, U on dördün, U on üçün yine teknik sorumluluğunu yapabiliyoruz. U on altı, U on dokuz yaş grubunda da sadece takım antrenörlüğünü yapabiliyoruz UEFA B lisansıyla. Peki Süper Lig'de hocam nasıl durumlar? Süper Lig'e de baktığımızda yine A takımında, profesyonel takımında bir şey yapamıyoruz UEFA B ile ama on beş, on dört, on üç teknik sorumlusunu olabiliyoruz. U on altı U on dokuz yaş grubunda yine takım antrenörüyüz. Şimdi UEFA B'yi de bitirdik. Artık bizim UEFA A lisansımız var. Peki UEFA A lisansıyla ne yapıyoruz? UEFA A lisansıyla hepsini kapsadığını söylemiştim alt liglerin zaten. Ondan sonra üçüncü lige başlayalım. üçüncü ligde farklılık var. UEFA A lisansıyla bu sefer teknik sorumlu olabiliyoruz. üçüncü ligde mücadele eden takımın. Yani B lisansıyla yapamıyorduk. Sadece takım antrenörü olabiliyorduk. Ama UEFA A'mız varsa artık üçüncü ligde mücadele eden takımın, profesyonel A takımının biz direkt teknik sorumlusu başı olabiliyoruz. Daha sonra U on dokuzda, U on yedide, U on altıda ve diğerlerinde, e, teknik sorumlu olabiliyoruz. Bununla ilgili de bir problem yok. Devam ettik. Peki geldik ikinci lige. İkinci ligde ne yapabiliyoruz? Yine ikinci lig takımının A takımında teknik sorumlu olabiliyoruz. Başı olabiliyoruz yani. on dokuz, on yedi, on altı bu, bu takımların da teknik sorumluluğunu yapabiliyoruz UEFA A lisansıyla. Daha sonra geçtik birinci lig takımlarına geçtik. Birinci lig takımlarında ne değişti? Evet, bir şey değişti. Artık birinci ligde mücadele eden takımların UEFA A lisansıyla direkt A takımının teknik sorumlusu olamıyoruz. Ama yine A takımında çalışabiliyor muyuz? Evet, takımın antrenörlüğü, A takım antrenörlüğü yapabiliyoruz UEFA A lisansıyla. Ee, onun dışında alt yaş gruplarında yine U on dokuz, U on yedi, U on altı bunlar da yine teknik sorumlu olabiliyoruz. Yine belirtiyorum, devamını saymıyorum çünkü onlar zaten UEFA B ile falan yapabildiğimiz için hepsini kapsıyor. Daha sonra geçtik, e, Süper Lig takımlarında UEFA A lisansımız varsa ne oluyor? Yine e, birinci ligdeki gibi takım antrenörü olabiliyoruz. Başında olamıyoruz ama takım antrenörü olabiliyoruz. Daha sonra yine bu lisansla U on dokuz, U on yedi, U on altı bunların teknik sorumluluğunu yapabiliyoruz. Süper Lig'de de değindik. Şimdi artık bunun hani, e, bir üst lisansı elit olanı, elit olan UEFA A Elite'e bahsetmiyorum. Çünkü onunla, e, aslında ne yapabiliyoruz? İşte gençlik gelişim programı teknik sorumluluğu için olabiliyoruz. O konuyu dediğim gibi yorumlarda çok fazla kişiye hitap etmeyeceği için onları yorumlarda belirtiriz. Biz artık UEFA A'dan UEFA Pro lisansı atlayalım. Pro lisansta ne yapabiliyoruz? Pro lisansımız olduktan sonra artık olay nereden başlıyor? Tabii ki direkt artık üçüncü ligde değil. Ee, ikinci ligde de bütün zaten UEFA A başındaydı. Birinci ligde artık söz sahibi. Yani ne yapıyor? Profesyonel A takımının teknik sorumlusu olabiliyorsun. Yani buradaki aslında hepsini kapsıyor demek lazım ama buna geçiyorum çünkü zaten birinci ligde başladığını söyleyelim. Önemli olan o. Birinci ligde direkt başta olabiliyorsun. Daha sonra da Süper Lig takımlarında da UEFA Pro lisansı ile direkt teknik sorumlu olabiliyorsun. Konumuz buydu. Ee, bunları size aktardım. Dediğim gibi herhangi bir şeyiniz varsa ilgili yoruma yazarsınız. Oradan cevaplarız. Bilgimiz dahilinde. Bilgimiz yoksa da bilgimiz yok diye sizlere bilgi paylaşırız. Hmm, Tekrar başka konuda görüşmek üzere. Yine aklımda dediğim gibi farklı şeyler var. Hem röportajlar var hem, e, birçok antrenmanla ilgili paylaşmak istediğim şeyler var. Onları da sırası geldiğinde yine sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.